Duyuyor musun? İyi misin?
Takvimler yirmi dört Ocak iki bin yirmiyi gösterirken, merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem, Malatya'nın Doğanyolu ilçesinin Gökçe köyünü de vurdu. Ve biz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin himayesinde sinemizde taşıdığımız bin yıllık tarihin manevi mirasıyla bu topraklara gelip haritanın en acı düşmüş noktasına yeni bir köy kurduk. Bu köyde korunaksız konteynerlardan umuda gözlerini diken vatandaşlarımız için villa konforunda yüz dört köy evi, ekmeğinin peşinde koşan esnaflarımız için altmış dokuz ticarethane, az mutluluklarla çok sevinebilen çocuklarımız için oyun parkları, günde beş vakit ellerini semaya açan cemaatimiz için modern bir cami inşa ettik. Üstelik hepsini dokuz ayda tamamladık. Artık depremin acı izlerini bir nebze de olsa unutup çaylarını eskisi gibi gönül ateşiyle demleyen bir köy var uzakta. Bu mutluluk nasıl yakıştıysa Doğanyol'a, bize de yeni bir köy kurmak öyle yakıştı işte. Metro Mühendislik. Tam otuz yıldır bir inşaat firmasından daha fazlası.